İzlemem gereken bir şey olduğunu söyleseydim, evinizin enerjisinin refaha erişiminizi engelliyor olabileceğini, her şey yerli yerinde olsa bile ev temiz, faturalar ödenmiş, günlük rutin devam ediyor, yine de bir şeyler tıkalı gibi. Para çabucak kayboluyor, zihin yoruluyor, hayat durmuş gibi hissediliyor ve belki de bunun sebebi siz değilsiniz. Belki de evinizin enerjisi kıtlık içinde. Şimdi derin bir nefes alın, etrafınıza yeni bir bakışla bakın ve kendinize dürüstçe sorun. Acaba bu yer bolluk akışımı destekliyor mu? Yoksa beni ondan uzaklaştırıyor mu? Bu fikir size yeni gibi gelebilir. Ama binlerce yıldır dünyanın dört bir yanındaki spiritüel gelenekler şunu söylüyor. Ev hastalanabilir ve hastalandığında yaşam enerjisini çekmeyi bırakır. İyi haber şu ki bu durumu değiştirecek basit, ince, kadim bir hareket var. Ve her şey şununla başlıyor. Tek bir diş sarımsakla. Evet, yemeklere lezzet katmak için kullandığınız o sarımsak. Ama niyetle kullanıldığında enerji arınmasının bir kanalına dönüşür. Bugün size evinizin üç gizli noktasını göstereceğim. Bu ritüelin titreşiminizi nasıl dönüştürebileceğini orada anlayacaksınız. Sessiz yerler, yalnızca tozu değil, kıtlığı, korkuyu ve durgunluğu da saklayan alanlar. Ve videonun sonuna geldiğinizde nihai arınma ritüelini öğreneceksiniz. Hayatınızdaki doğal bolluk akışını yeniden açmak ve tüm tıkanıklıkları temizlemek için güçlü bir enerji pratiği. Eğer buraya kadar farklı bir şey hissettiyseniz şimdi yorumlara yazın. Bugün evimde bolluk akışını aktifleştiriyorum. Çünkü değişimin ilk adımı artık tıkanmış bir hayatı kabul etmemeye karar vermektir. Sarımsağı nereye koyacağınızı öğrenmeden önce sadece anlamanız değil, hissetmeniz gereken bir şey var. Çünkü sarımsak ne kadar basit görünse de bir nesne değildir. Bir geçittir ve geçitler yalnızca doğru anahtarla açılır. O anahtar ise sizin farkındalığınızdır. Sarımsak hayatınızı değiştirmez ama hayatınızı taşıyan enerjisel alanı değiştirebilir ve bu her şeyi değiştirir. İnce ve kuru kabuğunun ardında sarımsak binlerce yıllık bir enerji taşır. Koruma, kesme ve yeniden başlama enerjisi. Doğada haşereleri uzak tutar, bedende hastalıklarla savaşır, enerjide ise artık size ait olmayanı uzaklaştırır. Ve bugün hayatınızı asıl tutsak eden şey borçlar değil. Ne işiniz, ne hükümet, ne de fiyatlardaki artış. Asıl şey Farkında olmadan taşıdıklarınızdır. Tekrarlamaların ağırlığı, zaten ödemiş olduğunuz hataların suçluluğu, henüz gerçekleşmemiş şeylere duyulan endişe. Öncelikle temizlenmesi gereken şey budur ve işte bu yüzden evinizin size yardım etmesi gerekir. Yoksa duygusal bir hapishaneye dönüşür. Modern bir apartman dairesinde yaşıyor olabilirsiniz. Bitkilerle, tütsülerle dolu. Ama enerji eskimişse yeni hiçbir şey içeri giremez. Evinizde ve zihninizde bir yer var ki nefes almak için çığlık atıyor. Ben buna şunu diyorum: endişe köşesi. Bu köşenin ne tabelası var ne de adı. Ama siz onu çok iyi tanıyorsunuz. Orası oturup vazgeçtiğiniz yer, düşüncelerin döndüğü ama hiçbir yere varamadığı yer. Kontrol aradığınız ama sadece daha fazla gürültü bulduğunuz yer. Belki yatağınızın sol tarafıdır, cep telefonuyla saatler geçirip rahatlıyormuş gibi yaptığınız yer. Belki farkında olmadan yaslandığınız ve düşüncelere daldığınız o koltuktur. Belki de mutfaktaki o köşedir. Kafanızda başarısızlıkların, eksiklerin ve asla gelmeyebilecek şeylerin listesini yaptığınız yer. Bu köşe sadece fiziksel bir yer değil, o semboliktir. Görünmeyen huzursuzluğun yaşadığı yerdir ve orada titreşen her şey yayılır. Ve şimdi bu alanı yeni bir enerjiyle mühürleyeceksiniz. Evinize, evrene, kendinize şunu söyleyeceksiniz. Yeter, artık burada değil. Gözlerinizi üç saniyeliğine kapatın ve kendinize sorun. Evimin hangi köşesi farkında olmadan iç huzurumu alıp götürüyor? Bunu mantığınızla seçmeyin. Cevabın gelmesine izin verin. Bir diş sarımsak alın. Kesmeyin, kırmayın. Kabuk koruma alanıdır. İçindeki gücü tutar. Bu sarımsağı küçük bir kaba yerleştirin. Toprak, cam ya da seramik olabilir. Plastik olmasın. Bu kabı tam o köşeye yerleştirin, yargılamadan, acele etmeden. Bunu yaparken alçak sesle tekrar edin ya da sadece içinizden kararlılıkla düşünün. Bu alanda huzursuzluk varlığa dönüşür, korku, sessizliğe, kaygı, dinlenmeye ve orada bırakın. Bu kadar basit. Ama burada küçük bir uyarı var. Eğer sarımsak çok hızlı kararırsa, buruşursa ya da garip kokarsa korkmayın. Bu işe yaradığının bir işaretidir. Artık taşımanız gerekmeyen bir şeyi içine çekti. Yeni bir dişle değiştirin ve sonraki günlerde havada bir şeyin değişip değişmediğine dikkat edin. Düşüncelerinizin biçimine, nefes alışınıza, zamanın ağırlığına. Şimdi evin unutulmuş diğer noktalarını da temizlediğinizde neler olacağını hayal edin.
Bir sonraki bölümde size paranın içeri girmeye çalıştığı ama dirençle karşılaştığı yeri göstereceğim. Bu alan, finansal hayatınızı en çok etkileyen ikinci yerdir ve neredeyse hiç kimse bunun farkında değildir. Ve orada neler olduğunu anladığınızda, içinizde de bir şeyin hareket etmeye başladığını hissedeceksiniz. Hiç paranın içeri girdiğini ama kalmaktan korktuğunu hissettiniz mi? Sanki sebepsiz yere kayıp gidiyor. Hatta daha fazla kazansanız bile ay sonunda bakiye hep aynı, hatta bazen daha az. Çoğu insan bunun sadece dağınıklık, düzensizlik olduğunu düşünür ya da şanssızlık. Ama bilmedikleri bir şey var. Para sadece bir rakam değildir. Canlı bir enerjidir. Ve her enerji gibi o da hisseder, evet hisseder. Parayı düşündüğünüzde ne hissediyorsanız o da onu hisseder. Eğer korkuyla düşünüyorsanız tereddüt eder. Eğer öfkeyle yaklaşıyorsanız kendini savunur. Eğer kaygıyla yaşıyorsanız gitmekte acele eder. Ve inanın, fiziksel alanınız bu duyguların enerjisel imzasını taşır. Evinizde bir yer var. Siz zaten neresi olduğunu biliyorsunuz. İşte bu duyguların hepsi orada toplanır. Belki küçük, dağınık, unutulmuş bir köşedir. Ama parayla yaşadığınız tüm içsel çatışmaların titreşimini saklar. Belki faturaları ödediğiniz yer. Belki müşterileri karşıladığınız masa. Belki evrakları, fişleri, eski ekstreleri sakladığınız çekmece. Ya da sadece oturup cep telefonunuzu açtığınız ve bakiyeye bakıp iç geçirdiğiniz köşe. O alan hiçbir şey söylemese de her şeyi emer. Bir aynaya dönüşür ve oraya ne bırakırsanız size geri döner. Ve işte neredeyse hiç kimsenin öğretmediği sır, o alanı sadece fiziksel olarak düzenlemek yetmez. Alanı enerjisel olarak da arındırmak gerekir. Ve işte tam burada sarımsak ritüeli devreye girer. Evinizin o köşesine gidin, yavaşça yaklaşın, ortamı hissedin. Kendinize sorun, bu yer bana huzur veriyor mu yoksa beni tüketiyor mu? Cevap hafif bir rahatsızlıkla geliyorsa, ritüelin gerçekleşmesi gereken yer tam burasıdır. Bir diş sarımsak alın, bütün kabuğuyla birlikte. Kabuk bir kalkandır. Tutar, korur, sizinle birlikte çıkmaması gerekeni içeride tutar. Bir kap seçin, beyaz bir fincan, küçük bir toprak kap ya da seramik bir tabak. Plastik, metal ya da çatlamış kaplardan kaçının.
Bolluk sağlam bir kap ister. Sarımsağı bu alana yerleştirin. Mümkünse sol köşeye. Enerji okullarına göre sol taraf giriş alanını temsil eder. Şimdi bu alanla konuşun. Evet, sanki sessiz bir varlıkla konuşuyormuş gibi, içinizden ya da hafifçe fısıldayarak kararlılıkla tekrar edin. Burada para hoş karşılanır. Burada huzurla gelir, burada kalır, burada çoğalır. Gözlerinizi on saniyeliğine kapatın. Altın bir ışığın bu alanı doldurduğunu hayal edin, nefes alın ve bırakın. Artık sarımsak sizin tek başınıza yapamadığınızı yapıyor. Titreşimi yeniden programlıyor. Ve dikkat! Eğer sarımsak çok hızlı kararırsa, buruşursa ya da kötü kokmaya başlarsa korkmayın. Bu yoğun bir şeyi emdiğinin işaretidir. Orada sandığınızdan çok daha uzun süredir bulunan bir şeyi yeni bir dişle değiştirin, saygıyla, farkındalıkla. Bu küçük hareketin gücü boyutuyla ölçülmez, taşıdığı niyetle ölçülür. Ve şimdi bu noktayı açtığınıza göre en mahrem alana geçme zamanı geldi. Hayal kurduğunuz yere, duygusal olarak çıplak kaldığınız yere, uyku öncesi düşüncelerinizin dağıldığı yere. Sıradaki ritüel bu alanı görünmez bir kalkan gibi koruyacak. Ve bunu yapanlar bilir, hiç kimse görmese bile her şey değişir. Yatak odası sadece uyuduğunuz yer değildir. Savunmalarınızı kapattığınız yerdir. Zihninizin nihayet sessizleştiği yer, bedenin gardını indirdiği ve ruhun açıkta kaldığı yer, hayal kurmanıza izin verdiğiniz yerdir. Ama aynı zamanda korkunun, uykusuzluğun ve yalnızlığın siz fark etmeden saklandığı yer de orasıdır. Yatak odasının enerjisi evin en mahrem olanıdır. Ve tam da bu yüzden en çok korunmaya ihtiyacı olan alandır. Eğer odanızın enerjisi yoğunsa, tekrar eden düşünceler, birikmiş yorgunluk, dile getirilmeyen hayal kırıklıklarıyla doluysa, bu durum tezahür etme kapasitenizi doğrudan etkiler. Çünkü bilinçaltı uykuda gerçekliği düzenler. Ve eğer o alan kaygıyla, suçlulukla veya güvensizlikle çevrilmişse, bilinçaltınız sadece geride bırakmak istediğiniz şeyleri yeniden üretir. Hiç tam bir gece uyusanız da yorgun uyandığınız oldu mu? Karmaşık, ağır rüyalar gördünüz mü? Ya da sebepsiz yere sıkışık bir kalple uyandığınız? Emin olun, odanız size bir şey söylemeye çalışıyordu. Ve belki siz bunu duymadınız. Ama şimdi ona görünmez bir koruyucu sunacaksınız. Sessiz bir varlık. Uyurken enerjinizi temizleyen, koruyan ve mühürleyen bir varlık. Bu koruyucu sarımsaktır. Açık renkli kabuğa sahip, sağlam ve bütün bir diş sarımsak seçin. Kurumuş ya da fazla kararmış dişlerden kaçının.
Bir koruma alanı yaratıyorsunuz. Sarımsağın bütünlüğü önemlidir. Göz önünde olmayan bir kap seçin, küçük bir seramik kap, ahşap bir kutu ya da ham pamuklu küçük bir kese olabilir. Sarımsağı yatağınızın altına yerleştirin, özellikle baş hizasında. Eğer bu mümkün değilse komodinin çekmecesine ya da yastığın altına kesenin içinde koyabilirsiniz. Yatmadan önce bunu sakinlikle yapın. Işıkları kapatın. Sarımsağın olduğu yere elinizi koyun. Üç kez derin nefes alın ve şu niyetle söyleyin. Uyurken korunuyorum, rüyalarım arınıyor, bedenim şifalanıyor, enerjim almaya hazırlanıyor. Uyuyun. Peki bu ritüel ne yapar? Titreşimsel bir kalkan oluşturur. Sessiz, görünmez, güçlü, dönen düşüncelerin girmesini engeller. Gün içinde açılmış enerjisel boşlukları kapatır ve huzurlu tezahür alanını aktive eder. Farklı rüyalar görmeye başlarsınız, daha hafif uyanırsınız ve çaba harcamadan bile yeni bir şeyin yaklaştığını hissedersiniz. Eğer mümkünse bu ritüeli cuma gecesi yapın. Zevk, dinlenme ve manyetizmayı yöneten Venüs enerjisiyle ilişkilidir. Ve dikkat, eğer ertesi sabah daha hafif uyanırsanız ya da net, sembolik mesajlar içeren rüyalar görürseniz, bu portalın aktif hale geldiğinin işaretidir. Sarımsağı her yedi günde bir değiştirin ya da artık etkisizleştiğini hissettiğinizde, artık kaygıyı arındırdınız, para akışını açtınız ve gece alanınızı koruma altına aldınız. Ama bunların hepsi şimdi gelecek olanın hazırlığıydı. Bir sonraki ve son bölümde enerjisel aktivasyonun nihai ritüelini öğreneceksiniz. Her şeyin birbirine bağlandığı yer orasıdır. Döngünün kapandığı ve yenisinin açıldığı yer. Buraya kadar gelmeniz tesadüf değil. Eğer bu videonun sonuna kadar geldiyseniz bilin ki derinlerde bir yerde eviniz size bir şey söylemeye çalışıyor. Ve belki de uzun bir süredir bu çağrıyı görmezden gelmiş olabilirsiniz. Ama şimdi enerji harekete geçti. Ve bu yalnızca sarımsakla yapılan ritüellerle ilgili değil. Bu sizi düşündüğünüzden çok daha uzun süredir tutan görünmez bir döngüyü kırmakla ilgili. Kaygı köşesini temizledikten, para akışını açtıktan ve rüyalarınızı koruma altına aldıktan sonra şimdi her şeyi mühürleme zamanı geldi. Evinizi bilinçli bir titreşim alanına dönüştürme zamanı. Enerjisel olarak şunu işaretleme zamanı. Yeni bir döngü burada başlıyor. Son ritüel, sessiz bir an seçin. Dışarının değil, içinizin sessiz olduğu bir an. Gün batımında ya da gece olabilir. Her şeyin görünmeyene biraz daha yaklaştığı o anlarda. En güzel, en sağlam sarımsak dişini alın.
Bu, az önce ektiğiniz tohumun sembolü olacak. Evinizin tam ortasına gidin, herkesin geçtiği yer, birleşim noktası, enerjinin dağıldığı yerdir burası ve tam da burada mühürlenmesi gerekir. Sarımsağı temiz bir yüzeye yerleştirin. Yere, küçük bir masaya, bir altarın üstüne ya da bir rafa olabilir. Karşısında durun. Derin bir nefes alın ve kadim bir şeyi uyandırıyormuş gibi güçlü bir niyetle söyleyin. Artık her şey birbirine bağlandı. Evim nefes alıyor ve bolluğun yaşayacağı bir yer var. Birkaç saniye sessizlikte kalın. Alanın size cevap vermesine izin verin. Bir şey değişti ve siz bunu fark edeceksiniz. Günlerde, detaylarda, ince nüanslarda. Ama unutmayın, enerji ateş gibidir. Eğer beslemezseniz söner. Bu yüzden şimdi bu alanın titreşimini korumak, sizi korumaya devam etmesini sağlamak ve hak ettiğiniz bolluğu çağırmak için size beş spiritüel anahtarı vereceğim. Aktif bolluk alanını korumanın beş anahtarı bir. Sarımsağı farkındalıkla değiştirin. O görevini tamamladığında bunu size hissettirir. Kararırsa, buruşursa, çatlamaya başlarsa bu temizlik tamamlandı demektir. Saygıyla vedalaşın, toprağa gömün, yakın ya da doğaya teşekkür ederek bırakın. iki. Her yeni ritüelden önce alanı temizleyin. Enerji üst üste yığılmaz. Yenilemek istiyorsanız alanı hazırlayın. Su, tuz, temiz bir bez ya da sadece bilinçli varlığınız yeterlidir. Üçü, sessizlik bir geçittir. Çok konuşmak enerjiyi dağıtır. Bir dakikalığına bile olsa sessizlik içinde yapılan ritüel, kelimelerin ulaşamadığı boyutları açabilir. Dördüncü yazın. Ne zaman mümkünse. Niyetlerinizi küçük kağıtlara, aynalara, not defterinize yazın. Şu cümleler gibi: evim verimli bir toprak. Gelen her şey büyür. Bolluk beni tanır. Kelimeler mekanı şekillendirir. Mekan da hayatı. Beş iş, ağırlık hissettiğinizde ertelemeyin, yenileyin. Hissedeceksiniz, hava ağırlaşır, uykular huzursuz olur, ortam gerginleşir. Bu bir çağrıdır. Sarımsağa dönün, ritüele dönün, kendinize dönün. Şimdi yorumlara şunu yazın: evimin her köşesi bollukla titreşiyor. Bunu küçümsemeyin. Bu cümle mühürler, açılan enerjiyi yerleştirir. Bu cümle seçiminizi onaylar. Zaten size doğru gelmekte olanı kendine çeker. Eğer bu video sizi herhangi bir düzeyde etkilediyse beğen butonuna basın, kanalımıza abone olun. Belki de henüz evinin ne söylemeye çalıştığını anlamamış birine gönderin. Zili aktif edin. Çünkü bir ev uyandığında tüm hayatın titreşimi değişir.